Şimdi artık dokümandan buraya kopyalayıp yapıştırdığımız, e, buraya o dokümandaki bilgileri yazdığımız şeylerin ne anlam ifade ettiğini, nasıl çalıştığını anlamaya çalışalım. Şimdi bizim için önemli olan bazı kısımlar var. Ben bunların hepsini kapatıyorum şimdilik. Birincisi index çalışıyor demiştik. Room nokta H T M L çalışıyor demiştik. Python tarafında şu kısım bizim için önemli ve şu kısımla alakalı bir iki, e, şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi server'ı şöyle ben çalıştırayım. E, pardon, şey yapmadık. Şimdi chat kısmına gittiğimiz zaman biz bunu views'ta söylemiştik. Index nokta H T M L dönüyor. Güzel. Index nokta H T M L'in içerisinde bu script, e, şeyle alakalı bir şey yapmıyor. Çok fazla soketlerle alakalı, hatta hiç soketlerle alakalı bir şey yapmıyor. Sadece şu input'taki veriyi şurada, e, window nokta location'a ekliyor. Yani buraya biz herhangi bir şey yazarsak, herhangi bir şey yazarsak bunu buraya ekliyor. Ve artık zaten buraya string gelen aksiyonla bize room H T M L döndürdüğü için room'a gidiyoruz. Ama biz buna daha güzel bir şey verelim. Test verelim. Test odasına gidiyoruz yani. Index nokta H T M L yani JavaScript bilgisiyle alakalı. Şimdi bizi asıl alakadar eden kısım, şöyle göstereyim. Room nokta H T M L, consumers ve routing kısmı. Şimdi siz room'a bağlandığınız zaman aslında bakarsanız bu room'la alakalı bütün işlemler chat consumer'da gerçekleşiyor. Routing kısmı da az sonra söyleyeceğim kısımla alakalı. Şimdi biz bu H T M L'in içerisindeki bu script'te neler dönüyor, neler bitiyor onları bir bakalım isterseniz. Şunları şu an en son açıklayacağım. Bunları görmeyelim. Şimdi buradan biz bir tane sabit değişken atamışız room name diye. Demişiz ki json nokta parse demişiz ve room name isimli şeyin text content'ini getir demişiz. Bu Django template ile alakalı. Bu zaten şu şekilde şöyle gözüküyor. Hani biz bir view'da template'e bir argüman yollamıştık. Bu argüman da room name'di. Bakın test diye. Bu bunun içeriğini alıyor aslında şu kod. Ee, bu durumda da zaten bu kod bize şu komutu verecek. Yani test yazısını verecek. Çünkü bizim buradaki şeyimiz, oda numaramız, oda ismimiz test. Şimdi daha sonra şunu silelim. Buradaki satırda WebSocket isimli sınıftan bir obje oluşturuyoruz. Bu objenin adı da ChatSocket ve buna istediğiniz ismi verebilirsiniz. Bu klasik bir obje oluşturma mantığı. Şimdi WebSocket'ler bir obje oluştururken içerisine bir bağlantı alması gerekiyor. Bağlantı linki. Bakın bu şu şekilde aşağı şeklinde olunca belki tam anlamıyla ne olduğunu anlayamayabiliriz. Şöyle ben göstereyim yan yana yazarak.
Şimdi bu bağlantı fark ettiyseniz V S protokolüyle bağlanılmış. Bakın burada H T T P yazmıyor. V S yazıyor. Ben geçen derste routing ile alakalı söylemiştim ya. Yani V S protokolüyle alakalı U R L işlemleri routing'de gerçekleşiyor. Routing'in olayı o. Aslında U R L nokta P Y'de aynı işlemi yapıyor. Hemen hemen. Ee, demişiz ki V S protokolüyle bağlan window nokta location nokta host. Şu an geçerli Windows'un location nokta host'unu al ki bu durumda bizimki localhost I P'si oluyor burada. Ee, eğer bunu yayına alırsanız bu sizin alan adınız veya serverinizin I P'si de olabilir. Daha sonra demişiz ki slash V S V S slash chat'e bağlan ki routing'de de öyle istiyor ve daha sonra string bir room name istiyor. Şimdi bu regex'te yazılmış. Biz bunu dediğim gibi U R L'deki path şeklinde de yazabilirdik. Buraya string room name de diyebilirdik ama bu şimdilik kalsın. Ve room name'i de bu slash'tan sonra yapıştır diyoruz. Ve bunu yazdıktan sonra WebSocket bağlantısı gerçekleşiyor. Routing bu U R L aldıktan sonra diyor ki consumers nokta P Y'nin içerisinde chat consumer sınıfını burada çalıştır diyoruz. Ki bu noktada da zaten aslında soketlerle alakalı işlemlerimizin burada gerçekleşmesinin sebebi bu. Çünkü bağlantı gerçekleştiği zaman bu sınıf çalışıyor. Bu bağlantının ilk aşaması. Bu bağlantıya connection deniliyor. Ve burada bizim JavaScript ile yaptığımız her bir işlemde bu consumers'ta, bakın şöyle şunları şöyle küçülteyim. Her bir işlemde şunların biri çalışır. Mesela ilk bağlantı gerçekleştiği zaman, connection işlemi gerçekleştiği zaman Python tarafıyla, Python tarafında, Django tarafında tahmin edeceğiniz gibi ne çalışır? Connect fonksiyonu çalışır. Buraya da hemen söyleyelim. Bağlantı başlar. Başladığında çalışır diyelim. Şu kısmında da şey diyelim. Consumer'da nokta connect diyelim. Bunu test etmenin güzel bir yolu var. Şurada bağlantı başladıktan sonra şu araya bir yere diyelim ki print bağlantı başladı. Bakın sayfayı yeniliyorum. Şurada bağlantı başladı yazısını görüyoruz. Bu connect'in içeriği aslında bizi ilk etapta çok fazla ilgilendirmiyor. Bu connect'in içeriğinin amacı bizim buradaki bağlantının bilgilerini almak. Yani room nokta H T M L'de bağlanıyoruz ya, aslında biz burada consumer'a bazı bilgi, e, sözlüğü yolluyoruz. Bu Python'daki sözlük veri tipiyle yollanılıyor diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. E, bu şekilde zaten room name'i falan da alabiliyoruz o bağlantıdan. Burada bazı bilgileri alıyoruz ve en sonunda self nokta accept diyoruz. Yani bu kısım, e, tamamen şu anda bizi ilgilendirmeyen kısım ama ileride ilgilendirecek. Şu detayları Ben de çok şu an anlatabilecek durumda değilim ama anlatabilirsem, yani biz eğer ihtiyaç duyarsak buradaki detayları onları da anlatacağım. Ama bakın burada e, şey olayı önemli. Async to sink diyor. Yani burada channel layer'larına bağlanıyor aslında bir nevi. Daha sonra artık bu routing'i kapatabiliriz. Ne işe yaradığını öğrendik zaten. JavaScript tarafına geldiğimiz zaman burada birkaç tane on close, on message şu e, D O M işlemlerini görüyoruz. Şimdi bunlar ne işe yarıyor? Aslına bakarsanız bunu sadece yani ben anlatmasam bile şu an inceleseniz bile ne anlam ifade ettiğini çok rahat anlarsınız. Chat socket nokta on message chat socket'ten gelen verileri dinler ve şayet bir veri varsa, yani on message durumunda olursa bu fonksiyon çalışır. Yani veri geldiğinde, socket'ten veri geldiğinde, WebSocket'ten veri geldiğinde çalışır. Ve bakın zaten burada yaptığı işlem de const nokta data yine bir sabit oluşturmuş. Diyor ki json nokta parse, bu veri e, JSON olarak gelmek zorunda ve JSON olarak gitmek zorunda. E nokta data demişiz. Yani burada e, E'nin içerisindeki datayı aldık ve e, burada chatlog isimli text area'ya yapıştırdık. Yani bu JavaScript'in e, D O M manipüla-, manipülasyonu ile alakalı bir kısım. Buradaki text area'nın değerine chat socket'ten gelen veriyi ekle demişiz. Ki zaten bizim burada merhaba, e, şu an yenileyim. Merhaba yaptığımız zaman buraya gelmesinin sebebi de bu, bunu sağlayan kod da bu. Ama biz bunu daha güzel bir şekilde yapacağız. Zaten e, başka bir şablon kullanacağız. Bu şekilde yapmayacağız. Daha sonra e, bunun consumers'da neye tekabül ettiğine bakalım. Bakın burada baktığımız zaman zaten neye tekabül ettiğini az çok anlayabiliyoruz. Receive değil mi? Adı üzerinde. WebSocket'ten bir mesaj geldiğinde, socket'ten bir mesaj geldiğinde bakalım burada ne demiş? Text data JSON, JSON nokta load text data. Buradaki text data'nın içeriğini JSON'la alıyoruz ve buna eşitleniyor. Bu JSON içerisindeki message isimli şeyi, hmm, anahtarın değerini alıyoruz ki bu bizim message'ımız oluyor. Şimdi bunun da ne olduğunu görmek için yine muhteşem aracımız olan print'i kullanalım ve görelim. Sayfayı yeniliyorum. Bu Python tarafı için bir test mesajı. Bakın gördünüz mü? Burada message buraya yazıldı. Bu Python tarafı için bir test, e, test mesajı diye. Çok güzel.
Ve daha sonra yine burada daha önce gördüğümüz gibi async to sync olayı gerçekleşiyor ve şuradaki fonksiyonu çalıştırmaya çalışıyor bu. Neden? Çünkü bu receive sunucuya geliyor. Evet, çok güzel. Ama artık bu sunucudan da istemcilere geri dönmesi lazım. Ve bu istemcileri de geri döndürecek. Yani Python tarafından istemciye mesajı döndürecek kısım da bu. Python tarafından, ya bunu Python diyorum ama Django tarafından yani. Tarafından istemciye mesajı yolla. Yani e, ben ilk derste verdiğim örnekte olduğu gibi Ali Mehmet'e mesajı yolladığı zaman mesaj ilk önce receive'e gelir. Sunucu da artık burada o mesajı veri tabanına kaydetmek isterse kaydederiz. Bütün işlemleri yaptıktan sonra biz burada bu mesajı şu chat message'a yollarız. Chat message da bu e, bu fonksiyonda mesajı alır, tekrar H T M L'e geri, geri döndürür. Ki bu noktada da bu on message kısmı çalışır. Şimdi bu receive kısmı aslında e, şeyde çalışacak. Yani az sonra söylediğim send kısmında çalışacak. O konuda kafanız karışmasın. Yani aslında buradaki kısım e, consumers'da şuna tekabül ediyor. Consumer'da şöyle göstereyim. Chat message kısmına tekabül ediyor. Henüz yani burada H T M L'deki send kısmını e, göstermedim. Bunu söyleyeceğim. Ee, daha sonra önümüzde bir kod daha var. Chat socket nokta on close diyor. Bakın burada zaten error vermiş işte. Chat socket beklenmedik şekilde kapandı diye. Bunu da hemen yorum satırı halinde yazalım. WebSocket bağlantısı kapandı. Ee, bu on close çalıştığında da yine biz burada şöyle fonksiyonlarımızı şu şekilde küçültürsek çok daha güzel gözükür. Haliyle disconnect çalışır. Bu disconnect'i e, şu şekilde kullanabilirsiniz. Önce şunu yazayım. Bu disconnect'i kullanmanın, daha doğrusu neden kullanırsınız? Yani bir disconnect neden ihtiyacımız olsun? Karşı tarafa bunu bildirmek için, değil mi? Sen bu adamla konuşuyorsun ama bu adam çevrim içi değil demek için. Veya son aktiflik süresini buraya veri tabanına kaydedebilirsiniz. Yani istediğiniz her işlem için kullanabilirsiniz. Şu anda da disconnect'te herhangi bir işimiz yok. Şimdi bunu da yine yazalım. Consumer tarafında ne çalışıyor diye. Consumer tarafında disconnect çalışır. Evet, çok güzel. Şimdi geldik şuradaki işlemlerimize.
Şimdi buradaki işlem şu. Şimdi biliyorsunuz bizim H T M L'imizde şu an iki tane, üç tane daha doğrusu element var. Birincisi bir, bir tane text area, ismi neymiş? Chatlog I D'li bir text area, chat message input I D'li bir tane input alanı ve bir tane de buton. Bu input'un, yani buton şeklindeki input'un I D'si de chat message submit. Şimdi şurası tamamen bir D O M manipülasyonu. Diyoruz ki input kısmına odaklan. Odaklan işlemi sayfayı yenilediğimizde, e, buraya direkt gelmesini sağlıyor klavyemizin. Daha sonra diyoruz ki eğer enter'a basılırsa sanki bu butona tıklanmış gibi davran diyoruz. Yine bu kısımda JavaScript ile alakalı enter tuşunu dinle. Tamam. Şimdi asıl kısım şu kısım. Diyoruz ki enter'a veya zaten enter'a basılırsa şu on click çalışacak. On click'e, send'e herhangi bir şekilde, yani burada veriyi yollayabilecek yolların herhangi birisinde şu kısım çalışacak. Şimdi bu kısım ne yapıyor? Birincisi bu, e, mesaj input'unun D O M'unu burada biz alıyoruz. Bu JavaScript'te bildiğiniz yöntem document nokta query selector I D'yi girmişiz. Şu input'un I D'sini girmişiz ve demişiz ki bu D O M'u al. Daha sonra D O M'un içerisindeki mesajı da bu D O M'un value'sunu al, mesaja ekle. Mesaj isimli değişkene ekle. Ve şimdi asıl kısım. O kadar basit ki yani şu an baktığınız zaman şu kısım yani, e, oldukça basit gözüküyor şu an. Ki basit de yani. Hani bir sürpriz yok, şu an basit gözüküyor ama sonra zorlaşacak gibi değil. Belki de zorlaşabilir, bilmiyorum ama şu an oldukça basit yani. Chatsocket nokta send isimli fonksiyonu kullan ve bu yolladığımız mesajları, e, bu şu json nokta string, e, şu stringify yapmamız lazım. Mesajı yolla diyoruz ki bu Python tarafına da bir sözlük olarak dönüyor. Zaten oradaki JSON'ı da şey yaptığımız zaman onu sözlük olarak kullanabiliyoruz. Ve daha sonra bu input'un değerini boşalt ki biz şimdi buraya merhaba yazdığımız zaman burası da, e, boş olsun. Bu oranın boş olmasını sağlıyor. Yani, e, mesajımızın silinmesini sağlıyor. Daha sonra, e, bu da consumers tarafında elbette şu kısmında receive tarafını sağlıyor. Consumer nokta receive. Biz zaten bunun ne olduğunu demin söyledik. Buradan WebSocket'ten bir mesaj geldiğinde server'a bu kısım çalışıyor. Şimdi ben burada ilk dersten şöyle süremi kontrol edeyim. Güzel, template'i giydirebilir miyiz? Giydiririz herhalde. Deneyelim.
Şimdi ilk derste söylediğim gibi artık bunu bir template'e uygulayalım. Şimdi bu template tasarımı nasıl bir template tasarımı olması gerektiğini söylemeyeceğim. Çünkü ben çok iyi tasarım yapabilen biri değilim. İnternetten güzel bir template buldum. Şu şekilde. Burada kişilerimiz gözüküyor. Burada search kısmımız gözüküyor. Şuraya görüntüle ara kısmı ekleriz. Buraya da işte bu mikrofon değil de artı ekleriz. Buradan istediği dosyayı yollar. İşte buradan isterse emoji falan onu eklemeyiz. Yani onunla da <laughs> uğraşmayız. Ee, bu kısmı yapalım. Şimdi bu template'in ben paylaşacağım video altında bu template'in güzel bir tarafı var. Bunu mesela metin düzenleyicisiyle açalım. Bu template'in güzel yanı herhangi bir dışarıda C S S yok. Bütün C S S'leri içinde. Biz bunları artık kendimiz ekleyeceğiz. Şu şöyle kalsın. Ben hemen geliyorum. Burada artık diyorum ki ben dokümanın bana verdiği room nokta H T M L'i beğenmediğim için şöyle geliyorum ve diyorum ki bana room version iki nokta H T M L oluştur. Şöyle H T M L oluştu. H T M L içeriğini kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Güzel. Şimdi bazı kısımlar haliyle çalışmayacak. Ee, gerçi çalışacak galiba C S S içeride olduğuna göre. Hemen deneyelim. Sorun değil. Ve artık View'da diyelim ki sen artık room nokta H T M L'i sunma, bize room version iki H T M L'i sun. Çünkü artık biz, e, daha güzel bir H T M L ile yapmak istiyoruz işlemlerimizi. Ama bunu yaptık. Şu room version ikinin içerisindeki şu kısımları tekrar yazacağız. Ama bunu ayrı bir JavaScript olarak yazmak istiyorum. Ben ki işlerimiz, e, çok daha güzel olsun. Çünkü buradaki H T M L alanları artıyor room version ikide ve JavaScript'te birbirleri karışmasın. Ekstradan üstte C S S alanları da var. Onu da ayrı bir statik tarafa atalım ki daha düzenli çalışalım. Sistemimiz daha güzel gözüksün ki geliştirirken kafamız karışmasın. Çünkü ben o şekilde yapınca daha önceden tecrübe ettim. Yani her şey birbirine giriyor. Hiç gerek yok yani. O yüzden düzenlice çalışalım. Şimdi bakalım Views'da bunu verdik. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Evet, hepsi gelmiş. Çünkü evet, hepsi içinde olduğu için doğrudur. Hepsi gelmiş. Şimdi biz o zaman yavaş yavaş isterseniz şu template haricinde bu Django'da artık bir statik klasör oluşturalım ki içerisinde JavaScript'imiz ve C S S'lerimiz oluşsun. JavaScript diyorum. C S S diyorum.
İçinde bir tane style nokta C S S, JavaScript'in içinde de şöyle app nokta javascript olsun. Style nokta C S S'i şöyle alalım. Ee, şu şekilde şunu alayım. Tabii şu style etiketlerini silelim ki. Evet, şimdi style'ı verdik. Artık şu room'u ben bir kapatayım. Bunun içerisine biz bu style'ı kendi elimizle vereceğiz. Ama ben bunu Django'nun statik etiketiyle vermek istiyorum. Bunu zaten Django'dan bilmeniz gerekiyor. Şöyle diyelim. Şu şekilde vermesi lazım. Sayfayı yenileyelim. Aa, vermedi. Bunu görmedim acaba. Ha, biz bunu ayarlarda statik yolunu belirtmedik. Onu belirtmemiz lazım. Burada belirtmiş ama. Evet, burada e, ben neyi yanlış yaptım diye baktım da static file şeyini belirtmemiz lazım. Yani burada aslında Django bize e, bunu vermiş ama bizim bu static files dirs diye bir şeyi oluşturmamız lazım şu şekilde. Ki bizim statiklerimizi buradan alsın. Şöyle O S işletim sistemini alalım şöyle. Evet, nokta join base dir static. Şimdi ben bunu demin denedim, çalıştı, bakalım tekrar çalışacak mı? Evet, çalıştı. Yani şunu e, settings'te şu kısmı belirtmemiz gerekiyor. Şu şekilde. Evet. Şimdi artık bu güzelce gözüktüğüne göre bizim şöyle bakalım, bizim şeyde başka bir şey yapmamıza gerek var mı? Bu galiba C S S ile alakalı scriptler. Bu herhalde bizde işi yok diye tahmin ediyorum. Evet, artık biz asıl şeyimiz olan işlemlerimizi gerçekleştireceğimiz JavaScript dosyasını burada hemen yolunu belirtelim. Diyelim ki static JavaScript'in içerisinde app nokta J S belirttikten sonra alert diyelim. Ben buradayım. Bakalım. Evet, güzel. JavaScript'imiz de çalışıyor. Şimdi bu H T M L'de şöyle H T M L'i incelediğiniz zaman şöyle sağ tıklayalım. Şöyle iki tane, pardon, row message body class'lı şeyler bizim mesajlarımızı temsil ediyor. Şayet içinde şu şekilde main receiver yazıyorsa, gerçi bir dakika. Evet, main receiver yazıyorsa karşı tarafı, main sender yazıyorsa e, bizim tarafı belli ediyor. Bunu JavaScript'te söylememiz lazım. Ama isterseniz ilk önce şurada JavaScript'te hemen e, bir room name'imizi çekelim. Tabii onu çekmeden önce bizim burada aynı şeydeki gibi room name'i söylememiz lazım. Hani şurada demiştik ya, göstereyim hemen. Hani şurada şu şekilde bunu değişken olarak vermiştik ya. Bunu vermemiz lazım ki bunu app nokta J S tarafında çekelim. Const diyelim, room name eşittir json nokta parse document nokta get get element by I D. Bunu ne vermişiz? Ha, room name direkt I D olarak da room name oluyor zaten. Name şeklinde vermişiz ve bunun text content'ini alalım ve hemen console nokta log room name'i görelim hemen. Bakın burada, e, bu arada burada birkaç hata gözükebilir size. Bu template ile alakalı hatalar. Ben onları buradan hidden yaptım. Yani şu an bizim işimizle alakalı bir hata yok. Bakın burada oda numaramızı gördük. Şimdi artık bir WebSocket bağlantısı başlatabiliriz. Hemen diyelim ki const chat socket. Bu ismi istediğiniz ismi verebilirsiniz. New web socket diyorum. Bir U R L istiyor. Neydi bizim U R L yapımız? V S artı window nokta location nokta host artı slash V S slash chat slash artı room name artı tekrar slash veriyoruz ve chat socket bağlantımız gerçekleşiyor. Hemen bakalım. Burada yine yazıyor mu bağlandı şeyimiz?
Bakın bağlandık. Şimdi daha sonra ne yapmamız gerekiyor? Bakalım. Artık mesaj geldiğinde, mesaj kapandığında bunlarda ne olacak? Onları isterseniz yazalım. Şöyle ben geliyorum. Chat socket on message diyelim. Burada e, bu arrow function denilen olayı da kullanabilirsiniz ama ben yani direkt dokümanda verdiği örnek şeklinde kullanacağım. Şöyle E'yi alsın. Direkt E'yi alsın. Niye böyle bir hata verdi? Hata değil de ben ne şekilde yazmış? Tamam. Hmm, bu he, onu herhalde belli ediyor. PyCharm'la alakalı bir şey galiba. Şöyle yazalım. Bu diğer bir dakika. Diğer tarafta yaptığımız gibi datayı şöyle json nokta parse e nokta data diyelim. Artık bu data nokta message dediğimiz zaman mesaja erişebileceğiz. Şimdilik bu bir kalsın. Hatta console nokta log diyelim. Mesajda gözüksün. Hadi. Data nokta message diye gözüksün. Daha sonra bakalım on mesajı yaptık. Ee, şu an henüz şu document nokta query selector'lı kısmı yapmıyorum. Çünkü ilk önce biz şurayı bir seçeceğiz. Sonra buraya eklemeye çalışacağız. Onları e, biraz daha sonra yapacağız. Şu an amacımız, süreme de bakayım. yirmi beş dakika olmuş. Aslında bunu bir dahaki videoda da devam edebilirim. Yani şimdilik burada yeni template'te bağlantı gerçekleştirmeyi yapmış olalım. Ee, bir dahaki videoda ben artık bu şey kısmı, artık belki şu e, yeni template uygulama kısmını bitiririm ve daha sonra belki de şeyi de yapabiliriz yetiştirebilirsek. E, artık kullanıcı oluşturma ve mesajların veri tabanına kaydolması kısmında yapabilirsek onu da yapmaya çalışacağım. Video açıklamasında kaynakları bulabilirsiniz. Kullandığım template'i en azından bulabilirsiniz. Başka bir kaynak kullanmadım diye hatırlıyorum. Eğer varsa da ben onu paylaşırım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.